Kabe-i Kavseyn makamına yaklaşırken Refref de daha öteye gidemeyip kayboldu ve inciden bir at geldi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicab-ı kibriyayı bununla geçti. Sonra at yok oldu. Ve Kabe-i Kavseyn makamında Allahu Teala ile zamansız, mekansız, yönsüz, harfsiz, kelimesiz ve beş duyunun hiçbiri olmadan insan idrak ve aklının anlayamayacağı şekilde konuştu. Ve has ismi ile rü'yet, yani Allahü Teala'yı görme devleti nasip oldu. Şanlı Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinin huzuruna kavuşunca onu şu şekilde selamladı. Ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat. Her türlü övgüye layık olan Yüce Allah, sevgilisinin selamını şu karşılıkla kabul buyurdu. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ve yedi kat gökte bulunan melekler bir ağızdan tekrarladılar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allahu Teala dedi ki, ey sevgilim, burada ikimizden gayrı kimse olmadığı halde niçin aleyna, bize selam olsun diyorsun? Ya ilahi, gerçi ümmetim bedenen yanımda değiller ama ruhları benimle. Bana selamını lütfederek kötülüklerden uzak tuttun. Ahir zaman fitnesine uğramış o müminleri bu imkandan nasıl mahrum bırakabilirim ki? Allahu Teala peygamberine iltifat buyurdu. Ey Habibim, bu gece benim misafirimsin. Benden dilediğini istemekte serbestsin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rab, ümmetimin günahlarının affını ve şu miraç nimetinden onların da istifade etmelerini talep ederim diye arz ettiler.
Allahu Teala o halde namaz kılsınlar buyurdu ve ilave etti. Ey Habibim, sen cennete girmeyince diğer enbiyadan hiçbiri oraya giremez. Senin ümmetin cennete girmeyince de sair ümmetlerin cennete kabulü mümkün değildir. Ve Bakara suresinin son ayetleriyle çekilen zulüm, işkence ve sıkıntıların bitmek üzere olduğunu müjdeledi. Böylece Amine Resulü ile araya Cebrail de girmeden vasıtasız olarak doğrudan doğruya Cenab-ı Hak tarafından vahiy tebliğ ediliyordu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzur-u ilahide beşer aklının eremeyeceği kadar bol ve kıymetli nimet, saadet, hediye, derece ve mertebelere kavuştu.